Merhaba yarışsever arkadaşlar. 8 Mayıs İzmir Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olarak yorum ve beğeni yaparsanız arkadaşlar kanalıma destek vermiş olursunuz. Herkese tekrardan bol şanslar. Arkadaşlar direkt altılıdan başlayacağım. Koşu 3'te Maiden yarışla 2 yaşlı İngilizlerin Maiden yarışıyla altılı başlıyor. 17.30'da start alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim ilk atım 9 numaralı Medikan. Bu safkan bir Torok temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. Yarışın en şanslı safkanı arkadaşlar bana göre. Alternatif tek arayanlar bu safkanı önerebilirim. İkinci atım 11 numaralı Warplay. Arkadaşlar mükemmel çalışması var bu safkanın. Burayı patlatabilir, dikkat edin bu safkana. Ve 1 numaralı Asfar çalışmasını çok beğendim bu safkanın. Burada etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Daha sonra da 6 numaralı Ulutay şeklinde tutuyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde geçeceğim. İlk ayakta sıralamam 9, 11, 1 ve 6 numaralı safkanlar arkadaşlar. Gelelim 4. koşuya. 15 handikap, 4 yaş Araplar 2000 metre çimde start alıyor. Arkadaşlar ilk atım benim 6 numaralı Milasberg. Bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Yani bana göre kazanır arkadaşlar. Bu safkan AGF'de ikinci at olarak koşuyor. Tam bir çim atı. Çalışmalarında mükemmel gördüğüm 5 numaralı Bora Bey en ciddi rakibi olacaktır arkadaşlar bu safkanın. Yalnız zor bir yarış olacak bu yarış. Burada 2 numaralı Ahmet Ali çalışmalarında düzelmiş olduğunu gördüğüm bir safkan. Ve 8 numaralı Seçer Bey bir Özgünan temsilcisi İzmir'e getirilmiş arkadaşlar. Güzel bir yarış yapabilir. 10 numaralı Akçatı bir Kurtel safkanı ve burada idmanını beğendiğim bir safkan var arkadaşlar. 14 numaralı Küçük Savalana bu safkanı bugün için veya takibinizde olsun. Ben kuponumda bulunduracağım. Yeriniz varsa yazın arkadaşlar. Ve 9 numaralı Beykız daha geniş oynamak isteyen arkadaşlar için önerebileceğim safkanlar arkadaşlar. Burada ben bu şekilde tutuyorum burayı. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Bence günün en zor yarışlarından bir tanesi olacak. Gelelim 5. koşuya. 15 handikap, 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar son yarışında çok rahat kazanan ve dereceli kazanan 5 numaralı World West benim bankom. Bu safkan bugün eğer ki burada gelmezse çok karışır diye düşünüyorum.
Yanına at arayanlar çok kaçak bir safkan olan 11 numaralı Holosko'yu önerebilirim. 1 numaralı Mestan Efe burada etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Daha sonra da 7 numaralı King Jim K şeklinde sıralarım arkadaşlar. Zor bir yarış olacak ama ben 5 numaralı World Best'i tek atıp kuponumu bekleyeceğim arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya. Şartlı 4 bir yarış. 1900 metre çim. Arkadaşlar burada benim ilk atım 7 numaralı Vektör. Ben bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Grup çok uygun ve son yarışını çok rahat kazanan 4 numaralı Turgut Nefesi tek rakip olacaktır. Ben bu iki safkanla geçeceğim burayı. 7 numaralı Vektör alternatif tekimdir. Çalışmaları her şey mükemmel. Tek rakibi 4 numaralı Turgut Nefesi gördüm arkadaşlar. Başka da at göremedim burada. Tabi diğer atların da şansı var ama ben bu iki safkanı tutuyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu iki safkanla geçeceğim. 7 numaralı Vektör'ü alternatif tek olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. 7. koşu şartlı 4 bir yarış, 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre çimde start alıyor. Arkadaşlar 9 numaralı Utku'nun kızı eğer ki bir tık önde boş kalırsa kazanır. Ama boş kalırsa. Mesafesinde koşuyor. Dikkat edin bu safkana. En ciddi rakibi son yarışını beğendiğim 2 numaralı Şirin Lady ve 4 numaralı Angeletto olacaktır arkadaşlar. Bu safkanlar en ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra 1 numaralı Serpenti, 3 numaralı Plumage şeklinde tutuyorum arkadaşlar burayı. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben burayı bu şekilde geçeceğim. Sıralamam 9, 2, 4, 1 ve 3 numaralı safkanlar olacak arkadaşlar. Ha pardon, burada bir de yeri olanlar için 8 numaralı Rivera'yı unutmayalım arkadaşlar. Bu koşuda şablonumda 8 numaralı Rivera'da bulunmakta. Onu gözden kaçırmadan hemen söyleyeyim. 8 numaralı Rivera'ya da bir çarpı atın arkadaşlar. Düzelmiş gördüm bu safkanı. Gelelim son koşuya. 15 handikap. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumda start alıyor. Zor bir yarış arkadaşlar. En şanslı safkan 3 numaralı Turhanlı gözüküyor. AGF olarak koşuyor. %22 ile. Yalnız zor bir yarış olacak. Burada 9 numaralı Demirşah düzelmiş arkadaşlar. Bu çok kalite bir safkan. Dikkat edin bu safkana. Ben 9 numara Demirşah, ben bu eğer ki idmanını yansıtması halinde kazanmasını bekliyorum. Daha sonra 14 numaralı Öz Çocuk arkadaşlar. Onur Yıldız da son uzun yarışından kısaya dönüyor. Eğer ki etkilenmezse çok güzel bir yarış yapacaktır bugün için. İlk 3 atım 3, 9 ve 14 numaralı safkanlar arkadaşlar. Daha sonra 6 numaralı Mor Yağmur, 5 numaralı Dumanoğlu, 7 numaralı Ahber, 10 numaralı Gençberk arkadaşlar. Burası bana göre bu safkanlar arasında koşacağını düşünüyorum, oluşacağını düşünüyorum. Yarışın idmanlarında fena gözükmeyen yalnız 130 gün arası olan 1 numaralı Zor Müzeyyen de eğer geniş oynayan arkadaşlar için önerebileceğim bir safkan olur. Ve bir türlü bekleneni vermeyen ve 170 gündür arası olan 2 numaralı Kuşi burada çok geniş oynayan arkadaşlar için önerebileceğim safkanlar olur arkadaşlar. Burada dediğim gibi 3 at yazacak olursam arkadaşlar 3 numaralı Turhanlı, 9 numaralı Demirşah ve 14 numaralı Öz Çocuk olacaktır. Diğer şekilde tuttuğunuz atları ekleyin, sıralamamı verdim zaten arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.